Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nisa Oto Servis Bağcılar Güngören Sanayi sitesindeyiz arkadaşlar. Her videoda bunu söylüyorsunuz. Bugünkü konumuz ne? M yetmiş valfini değiştireceğiz. Opel Astra J bir altı yüz otuz altı beygirin e, turbo valfini değiştireceğiz. Bu arıza nasıl olur? E, neden olur? Arabam niye çekmiyor diyenlere gelsin. Hadi bir bakalım araca neler var. Evet arkadaşlar, aracımız Mokka bir altı yüz otuz altı beygir. Aracımızda neler var? Aracımızda e, turbo çekiş sıkıntısı vardı. Onu hallettik. Turbonun yeri arkadaşlar tam burada. Hemen size gösteriyorum. Alttan sokuyorum şöyle vız diye. Bakın turbo valfi burada. M yetmiş valfi. Bu arıza yaptığında ne yapıyor? Bunun yenisini biz taktık. Araç üç bin beş yüz deviri geçmiyor veya da turbo arızası veriyor. Ee, bu arızada dikkat etmeniz konularda bu valfin içinde yağ var mı yok mu ona çok dikkat edin arkadaşlar. Aracımızı bunu yaptıktan sonra mutlaka turbo borusuyla e, V A P sensörünü mutlaka temizleyin. Bunun biz yerine montajını yaptık bu şekilde turbo valfini. E, turbo valfini taktığımız yerin kısmı biraz zor yerde. Buna takarken hortumlara falan dikkat edelim. Bir değişen malzemeyi de size gösterelim arkadaşlar. Hemen burada. Bu şekilde turbo valfimiz arkadaşlar. Bunun içinde neler var? Bunu kırıp gösterelim size. Hocam gel tut şunu. Hocam kendisi İzmir'den geliyor. Evet arkadaşlar, turbo valfimizin içine bakacağız. Bakın bu da e, borumuzun ne hale gelmiş kurum temizliğinden dolayı. Bakın arkadaşlar, bu şekilde temizliğini yapın. Şimdi hocam tutacak, bunun içine açacağım ben, kıracağım. Bunun içinde neler var? Çek valf var, diyafram var. Bakın bunun içinde yağ yoksa yağ pompasında bir şey yoktur. Şöyle buraya çek. Şöyle mengenede sıkıştıralım hocam. Evet. Evet arkadaşlar, buradaki e, içinde mıknatısı var. Şöyle bir yayımız var M yetmiş valfin içinde. Bakın bunun içinde herhangi bir yağlanma söz konusu değil. Bazen bunda patlaklık oluyor. Şöyle bir tornavida alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bunun içindeki mıknatısı bakın burada buraya düşmüş. Bunun içinde hava kaçağı varsa bu valf içindeki mıknatısı şu içindeki bakın buradaki bu şekilde çalışıyor. Bu sıkıştığı an turbo havası geçmiyor burada, sıkıştığı an. Nasıl oluyor? Ee, sıkıştığı an turbo arızası veriyor. Bu yüzden bunun içinde yağ yoksa yağ pompamızda sıkıntı yoktur. Aracımızın bir de arıza koduna bakalım arkadaşlar.
Bakın gördüğünüz şekilde bunun içinde yağ yok. Ustamız sökerse bunun içinde yağlanma veya da bir şey var mı ona körüğüne bakalım. Turbo valfini taktık. Şimdi e, M A F sensörüne bakacağız. İbo M A F sensörü sökelim. Aracımızdaki e, çekiş sıkıntısını hallettik. Buradaki bakın şuradaki turbo M yetmiş valfimiz. Bu bazen oynayabilir, bazen de takılabilir. M yetmiş valfimizin buradan komple valfi oradan çektiği için şimdi aracımızı teste çıkacak abimiz. Bir bakacak. Turbo e, V A P sensörüne bir bakalım buralara. Şimdi burada kendiniz de sökebilirsiniz. yirmi torsa bu şekilde yapabilirsiniz. Bakalım. İlk defa bakın dolmuş arkadaşlar. Görüyor musun bu? Değil mi? Hocam biraz devirsiz kullanıyorsunuz ha. Bas biraz bas. Bak görüyor musun?
Bastım valla. Aydın yolunda hep basa basa gittim. Hatta radara bile girdim.
Aynen.
O kadar basmışım ya.
Abi radara gir. Bir de arkadaşlar bunun turbo borusunun şurayı da kontrol edelim. Patlak oluyor bazen şu borular.
Bas versene.
Ee, buradan çıkışta sıkıntı oluyor. Tutalım. Bu tarafta e, şuradan böyle lambayla bakın yağlanma mağlanma yoksa tam şu kısımda. Evet. Böyle temizliğini yaptık. Arkadaşlar turbo M yetmiş valfini anlattık. Ee, burada başınıza gelse ilk önce bakacağınız yer M yetmiş valfi. Hocamız burada, kendisi İzmir'den geldi. İki yıldır bize geliyor.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Nasıl buldun burayı?
Burası e, her zaman geldiğim bir yer.
Allah razı olsun.
Hüseyin Ustam da her zaman benim e, güvendiğim bir ustam.
Aynen.
Sıkıntım olduğunu ararım. Her zaman buraya gelirim.
Yani biraz yoğunluğumuz oluyor. Sen de bugün şaşırdın. Sabah bir yoğunluğumuz vardı.
Evet. İlk defa e, gel geldiğim anda içeri girme fırsatı buldum.
Aynen.
Öyle söyleyeyim. Yoksa çok yoğun, yoğunluktan buraya girme biraz zor oluyor.
Aynen öyle. Yani burada hepinizden özür dilerim. Hakikaten bir yoğunluğumuz var. Ee, hocam da biliyor. Yani günlük tempo, zincir mincir yorulduk. Artık rolantiye aldık. Pazartesinden sonra yoğun bir hafta başlayacağız. Bu videoyu izliyorsan mutlaka abone olun. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.